Cumhuriyeti tek kelimeyle anlatır mısınız?
Cumhuriyet Atatürk'tür.
Cumhuriyet millettir.
Cumhuriyet gelecektir.
Cumhuriyet laikliktir.
Cumhuriyet sorumluluktur.
Cumhuriyet meclistir. Cumhuriyet eşitliktir. Cumhuriyet Türkiye'dir.
Cumhuriyet egemenliktir.
Cumhuriyet sanattır.
Cumhuriyet çağdaşlıktır.
Cumhuriyet vatanseverliktir.
Cumhuriyet Ankara'dır.
Cumhuriyet demokrasidir.
Cumhuriyet kültürdür.
Cumhuriyet inançtır.
Cumhuriyet adalettir.
Cumhuriyet haklarımızdır.
Cumhuriyet uygarlıktır.
Cumhuriyet özgürlüktür.
Cumhuriyet hukuktur.
Cumhuriyet bağımsızlıktır.
Cumhuriyet kurtuluştur.
Cumhuriyet dayanışmadır.